Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ermenistan Dışişleri Bakanı uluslararası alanda 1915 olaylarının tanınmasının Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın birinci önceliği olmadığını, tarihin trajik olaylarını araştırmayı öncelikleri arasına almayı düşünmediklerini söyledi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Ulusal Meclis'te yapılan 2025 yılı bütçe taslağı görüşmelerinde açıklamalarda bulundu. Mirzoyan, 1915 olayları ile ilgili uluslararası tanınmanın Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın birinci önceliği olmadığını, tarihin trajik olaylarını araştırmayı dış politika veya Dışişleri Bakanlığı'nın öncelikleri arasına almanın gündemlerinde yer almadığını söyledi. Bakan Mirzoyan, Ermenistan'ın komşu ülkelerle ilişkilerini geliştirmek arzusunda olduğunu, bu yıl Azerbaycan'la imzalanacak barış anlaşması görüşmelerinde ciddi ilerleme kaydedildiğini hatırlatarak, yakın gelecekte barış anlaşmasının 1-2 maddesi üzerinde de bir anlaşmaya varmaya başaramayacağımıza ve sonrasında anlaşmanın imzaya hazır hale geleceğine dair temkinli iyimserliğimi ifade etmeliyim dedi. Azerbaycan'la sınırın belirlenmesi konusuna değinen Mirzoyan, bu kapsamda iki ülke arasında sınırların belirlenmesiyle görevli komisyonların ortak çalışma yönetmeliğinin karşılıklı olarak imzalanacağını, başlatılan sınır belirleme çalışmalarının 2025'te de devam edeceğini belirtti.